Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi cami'in nasi liyevmin la raybe fih. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Ma halkukum ve la ba'sukum illa kenefsin vahide. İnnallaha semi'un basir. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve huvel latiful habir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. El-Beşirun Nezir ve Siracul Münir. Sallallahu ve sellem ve bareke aleyh ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'in lehum bi ihsan ve selleme teslimen kesira. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü hutbemizin mevzusu Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama tabi olmak ve o peygamberi sevmek hakkında olacaktır aziz kardeşlerim. Öyle bir insan, öyle bir peygamber düşünün ki Allah Celle Celaluhu bizleri sevmesini ona tabi olmak ve onu sevmeye bağlıyor ve günahlarımızın affını ona olan bağlılık ve sevgimize bağlıyor. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Hazreti Allah Celle Celaluhu şöyle diyor: Resulüm Muhammed, onlara de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızın affedilmesini istiyorsanız, ve yagfir lekum zunubekum, Allah'ın günahlarınızı affetmesini istiyorsanız, Onlara de ki Habibim Muhammed, sana tabi olsunlar ve seni sevsinler ki ben de onları seveyim ve onların günahlarını affedeyim diyor Hazreti Allah. Aziz Müslümanlar, Hazreti Muhammed'i sevmek demek sadece şahsiyetini değil aziz Müslümanlar, getirmiş olduğu şeriatın bütün hükümlerini kabul edip ve o hükümleri yaşamanın adıdır değerli kardeşlerim. Yoksa Hazreti Muhammed'i sevmek demek, onun ismi geçtiği zaman kuru kuruya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed değildir. Ezan okunduğu zaman, ismi geçtiği zaman elinizi yüzünüze sürmeniz onu sevmek değildir. Eğer peygamberi seviyorsanız getirdiği şeriatı yaşayacaksınız ve onun sünnet-i seniyesini uygulayacaksınız. Sadece dil ile ben Hazreti Muhammed'i seviyorum demek onu sevmek değildir aziz Müslümanlar. Ve o peygamber bizleri çok seviyordu. Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hakiki anlamda seviyor muyuz aziz Müslümanlar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam on beş asır önce sahabelerle otururken kardeşlerimi çok özledim diyor. Kardeşlerimi görmeyi çok özledim. Sahabi diyor, ya Resulallah kardeşlerin bizler değil miyiz? Hayır diyor, hayır. Sizler benim eshabımsınız. Benim kardeşlerim onlar ki onlar ahir zamanda gelecekler. Herkesin Kur'an'ı elinin tersiyle ittiği bir dönemde, herkesin sünnetimi kabul etmediği bir dönemde, Kur'an'ı kabul edip yaşayıp ve benim sünnetimi ihya edecek olan kardeşlerimi çok özledim, onları seviyorum diyor Hazreti Muhammed. Bizler Hazreti Muhammed'i hakiki anlamda seviyor muyuz aziz kardeşlerim? Her yerde ümmetini düşünüyordu peygamber.
Biz ümmetini düşünüyordu. Azrail izin istiyor, son dakikası Hazreti Resulullah'ın. Müsaaden var mı ya Resulallah? Müsaaden var mı, canını almaya geldim. Kainat kurulduğu günden beri hiç kimseden izin almadım. Senden izin istiyorum ya Resulallah. İznin var mıdır ki canını alayım? Allah Resulü diyor, iznim vardır ama içimde bir uhde var, uhde. Nedir ya Resulallah? Benden sonra ümmetimin hali ne olacak? Ümmetim hakkında bir söz, bir müjde almak istiyorum. Ve Cebrail geliyor. Selam ya Muhammed. Allah beni sana gönderdi. Habibime git haber ver. Ben azimüşşan olan Allah, ümmeti hakkında onu mahcup etmeyeceğim. Bizleri bu kadar seven Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bizler peygamberi seviyor muyuz aziz kardeşlerim? Seviyor muyuz Onur Ahmet sallallahu aleyhi ve sellemi? Hakkıyla sevemedik Peygamber aleyhisselatü vesselam'ı. Bakın Resulullah'ı hakkıyla sevmiş olsaydık, bugün yaşantımız Hazreti Muhammed'in isteği gibi olurdu. Ben size bir misal vereyim. Akşam evinizde oturuyorsunuz. Kapınız çaldı. Kapınızın zili çaldı. Kim o dediniz? Dışarıdaki ses size şöyle seslendi. Benim Hazreti Muhammed. Ümmetim dedim, evinize misafirliğe geldim. Peygambere kapıyı hemen açabilir misiniz? Ben şahsım kapıyı hemen açamam. Bekle ya Resulallah. Bekle ya Resulallah, bilgisayarı saklayayım. Bekle ya Resulallah, hanımın düğün elbiselerini saklayayım. Bekle ya Resulallah, rafta tozlanan Kur'an'ı indireyim. Bekle ya Resulallah, nereye koyduğumu unuttuğum namazlığı bulayım. Bekle ya Resulallah, bekle. Resulullah'a kapıyı on saatte açamayız. Bu halimizle mi biz peygamberi seviyoruz?
Yaşantımız peygamberin yaşantısı değil. Hazreti Resulullah bugün asrımıza gelse İslam namına bizde bir tek şeyi tanır. İslam namına bizde bir şeyi tanır Hazreti Muhammed. O da ezan-ı Muhammed'dir aziz kardeşlerim. Onun dışında hangi şeyimiz Resulullah'ın sünnetine uygun aziz Müslümanlar, size soruyorum. Biz Resulullah'ı sahabe gibi sevemedik. Biz Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı sahabenin sevdiği gibi sevemedik aziz Müslümanlar. Hazreti Ömer geliyor, ya Resulallah, seni nefsim hariç her şeyden çok seviyorum. Olmadı Ömer. Beni nefsinden de çok sevmedikçe gerçek iman etmiş olmazsın Ömer. Sahabe Resulullah'ı malından, mülkünden, evlatlarından daha çok seviyordu. Babasından, kardeşinden daha çok seviyordu. Sümeyra binti Kays radıyallahu teala anha, bu annemizin hayatını ne zaman okusam tüylerim diken diken olur aziz Müslümanlar. Uhud'da Mus'ab bin Ümeyr Resulullah'a benzetilip şehit edildi. Medine'ye haber uçuyor. Hazreti Muhammed öldürüldü sallallahu aleyhi ve sellem. Mus'ab'ı Hazreti Resulullah zannedip Abdullah İbni Kami'a paramparça etmişti. Ve oradakiler zannediyorlar ki Resulullah öldürüldü. Haber Medine'ye ulaşıyor. Hazreti Muhammed öldürüldü. Medine'den on beş tane kadın Uhud'a koşuyor. Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma, Sümeyra binti Kays. Bu annelerimiz harp meydanına koşuyorlar. Ve Sümeyra annemiz de harp meydanına koşuyor. Savaşa babası katılmış, kocası katılmış, kardeşi katılmış ve bir tane evladı var, o da savaşa katılmış. Uhud meydanına geliyor. Görenler önüne geçiyorlar, sahabeden biri önüne geçiyor. Sümeyra, babanı geziyorsan, baban şehit oldu burada yatıyor. Baban şehit oldu burada yatıyor. Ben buraya babam için gelmedim. Eyne Hazreti Muhammed?
Hazreti Muhammed nerededir? Ve biraz daha ileriye koşuyor. Yine sahabenin biri önüne çıkıyor. Kocanı geziyorsan ey Sümeyra, kocan şurada yatıyor doğranmış. Ben buraya kocam için gelmedim. Bana Hazreti Muhammed'i gösterin. Ve birkaç adım daha gidiyor. Biri yine önünü kesiyor. Kardeşin için geldiyse kardeşim burada yatıyor. Kardeşim için gelmedim, Hazreti Muhammed nerededir? Ve birkaç adım daha gidince oğlum burada yatıyor Hallat. Oğlum da şehit oldu. Ben buraya babam, kocam, kardeşim, oğlum için gelmedim. Bana Resulullah'ı gösterin. Resulullah nasıldır? Ve çadırın içerisinde Resulullah'ı gösteriyorlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam bugün ümmetinin başında dimdik durduğu gibi çadırında dimdik duruyor. Sahabi diyor Sümeyra Hatun Hazreti Muhammed'e doğru öyle bir koştu ki bugünkü en hızlı koşucular yetişemez. Resulullah'a doğru öyle bir koştu ki diyor. Birkaç metre Resulullah'a kala sevincinden ayağının bağı çözüldü. Hemen diyor dizlerinin üstüne çöktü. Sürüne sürüne Hazreti Resulullah'ın yanına gitti. Allah Resulü'nün cübbesini, hırkasını öptü. Ya Resulallah, sen sağ olduktan sonra babam ölmüş, kocam ölmüş, kardeşim ölmüş, oğlum ölmüş, hiçbir kıymeti yok. Sen sağsın ya ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sevgi içimizde var mı aziz Müslümanlar? Bu sevgiyi yakalayabildik mi aziz Müslümanlar? Bugün adam gözümüzün içine baka baka Hazreti Muhammed'e çöl bedevisi diyor. Müslüman ses çıkarıyor mu? Hayır. Allah'a küfrediyor. Peygambere küfrediyor, sesimiz çıkmıyor. Ama bize ana arvat küfretti mi battal gazi kesiliyoruz. Paramparça etmek istiyoruz. Bu mudur Müslümanlığımız? Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkıyla sevmedik değerli kardeşlerim. Sahabe onu hakkıyla seviyordu. Hem getirdiği Kur'an'ı yaşıyor, hem onun sünnetini yaşıyor, hem onun şahsiyetini seviyordu. Bizler bugün Resulullah'ın adını seviyoruz. Ama sünnetine gelince sünnetini yapmak yok. Resulullah'ın en büyük sünneti şu Kur'an'ı yaşamaktı aziz kardeşlerim.
Gelin Hazreti Muhammed sevgimizi yeniden gözden geçirelim. Gelin yalan olan bu sevgimizi hakikate dönüştürelim aziz kardeşlerim. Rabbim bizleri Habibini hakkıyla seven kullarından eylesin. Onun getirdiği şeriatı yaşayan, şeriatın bir hakikatine bin canım olsa feda olsun. Said Nursi Hazretleri, onun getirdiği şeriatı hakkıyla yaşayan kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an.